Hala inanamıyorum Muharrem ya. Demir Bey ve Gökçe. Yani tamam öyle hep olsun istiyordum, ediyordum falan ama bir anda olunca bir şey oldum yani.
Ben eskiden beri söylüyorum Nilay Hanımcığım çok güzel olurlar diye. Ama sakalımız yok ki sözümüz dinlensin efendim.
Muharrem uydurma Muharrem. Ne zamandan beri söylüyorsun sen acaba?
Bizim gıybetimiz gizlidir Nilay Hanımcığım. Biraz iştirak etseydiniz siz de öğrenirdiniz.
<clears throat> Gökçe.
Ne haber?
İyi. Asıl senden ne haber?
İyi, ne olsun.
İyi iyi. Çok çok işimiz var zaten bugün.
Öyle mi?
Tabii tabii.
Hallederiz.
O zaman ben de size kahve yapayım.
Tamam.
Hoş geldin.
İş bulduk. Evet. Nerede kalmıştık?
Ya sen hiç kaytarmıyorsun ama.
Bunu patronum olarak mı söylüyorsun, sevgilim olarak mı?
Ha, sevgilin olarak.
Yani çünkü kaytarırım aslında ama patronum böyle birazcık huysuz birisi, o yüzden yapamıyorum.
Allah Allah.
Ama neyse ki sevgilim onun tam tersi, çok tatlı kendisi.
Ha. Ne şanslı adammış o. Neyse ki kıymetini biliyor.
Hmm. Biliyor mu gerçekten?
Aşk olsun abi. Bilmiyor muyum ben?
Tamam ya, şaka yaptım. Evet.
Of, nasıl da çalışasım yok, nasıl da çalışasım yok.
Olmaz, iş iştir, çalışılacak. Hadi bakalım.
Hiç boşuna uğraşma diyorsun.
Aynen öyle. Koca kampanya bizi bekliyor Demir Bey. Hadi. Evet.
Of. Sakarlığa devam.
Evet.
Ben öleceğim bir gün. Yoğurt ye yoğurt. Vallahi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hoş geldin Bartu, ne haber?
Demir içeride mi?
Odasında.
Ben bir göreyim onu.
Dur, dur Bartu kardeş. Elini kana bulama.
Ay gençliğini düşün Bartu.
Bak vallahi mapus damlarında çürürsün.
Ne oluyor ya?
Sen Gökçe'yle evlenecek diye Demir Bey'i vurmaya gelmedin mi?
Yo. Çiçek siparişi varmış. Çiçek çiçekleri bana vermedi. Onu söylemeye geldim.
Ay çok şükür.
Ha, ben bir görüm deyince yanlış anladım. Kusura bakma Bartu kardeş.
Ya saçmalamayın ya. Evleniyorlar işte. Ne güzel mutlu olacaklar. Ben mutlu olamadım. Bari onlar olsunlar.
Ya bu çocuk da bir mutlu olamadı ya.
Yazık be.
Yani bunlar hep bildiğimiz şeyler. Ya bize daha daha yeni, daha iyi şeyler lazım.
Ya evet haklısın yani yumuşatıcının kokusuna olan vurguyu kuvvetlendirmemiz lazım ama nasıl yani işte hep aynı şeyler. Hepsi yapılmış daha önce.
Selam.
Bartu?
Ne haber?
Ne yapıyorsun ya sen burada?
Demir'le bir şey konuşmaya geldim.
Konuşalım.
Allah Allah, ne konuşacaksın? Ne oluyor ya? Sen ne yapıyorsun? Ne karıştırıyorsun acaba?
Kızım sana ne ya? Erkek erkeğe bir şey konuşacağız Allah Allah.
Ha tabii tabii.
Yok ya, hayır sen kesin bir şey saklıyorsun bana. Ne yapsın? Eve bir şey mi yaptın sen?
Ya kızım ne alakası var?
Yok yok, sen kesin bir şey gizliyorsun benden.
E, tamam Gökçe sakin ol. Bir şey yok dedi ya.
Aa, ben biliyorum onun bir şey yoklarını. Ne yaptın?
Ya kızım ne işin var senin? Sen işine gücüne baksana ya. Ne bu? Yumuşatıcı. E işte sen yumuşatıcına çalış temiz temiz.
Hı, kolaydı.
Kelime oyunu da yaptım. Hadi gidelim.
Sen bir dakika dur ya. Allah Allah.
Demircim arkadaşı sana havale ediyorum. Sen ikna edersin. Ben dışarıdayım.
Ben şey yapayım. Çok kısa konuşup geleceğim. Uzun sürmeyecek.
Ya of.
Söyle.
Enişte senin çiçekçi bana yamuk yaptı ya. Vermedi çiçekleri. Şunu bir arasana.
Ha tamam. Ararım ben ya. Hallederiz.
Ya bir de sana ne diyeceğim? Benim böyle maaşlı düzenli bir işe ihtiyacım var. Aklında bulunsun.
Hmm. Olur, olur tamam. Merak etme.
Ya mesela o Gökçe'nin yaptığı iş var ya, onu çok rahat yaparım ben yani.
Biraz fazla küçümsemiyor musun sence de? Ya ben zor bir iştir o.
Ya. Ya yok mesela orada baktım dosyada yumuşatıcı çalışıyorsunuz. Benim aklıma yumuşatıcıyla ilgili bir sürü fikir geldi.
İyi. Yazmak istiyorsan yaz.
Hemen yazayım mı?
Yok ya yani acelesi yok.
Ya ama siz şimdi çalışıyorsunuz.
Ha o şey, e, şöyle işte. Ya sen yorulma diye.
Anladım enişte. Akşam görüşürüz.
Gıybetten zehirleneceğim.
Senden bıktım vallahi. Nilay, kağıt kalem var mı?
Var.
Versene.
Ne yapacaksın?
Uçak yapacağım.
Uçakla ne yapacaksın?
Okyanusu aşacağım.
Tek başına mı?
Nilay niye zorlaştırıyorsun? Ver bir kağıt kalem işte. Al. Yumuşatıcı.
Hayrola Bartu kardeş, hesap mı yapıyorsun?
Hayır kardeşim. Reklam dünyasını baştan aşağı değiştiriyorum. Yumuşatır.
<laughs> Bartucuğum.
Ha, ne oldu? Ne dedi? Abuk sabuk konuştu değil mi yine?
Ha yok ya, bir şey varmış. Ee, Sema ile ilgili bir konu varmış da onu söyledi bana.
Allah Allah. Bartu Sema ile ilgili senle konuştu.
Ya evet ben de şaşırdım ama. Neyse ne diyorduk?
Öyle olsun bakalım.
Şimdi bir tane adam var, tamam mı? Adam böyle elleri sandalyeye bağlı. Terlemiş, korkmuş, yalvarıyor. Cabbar Baba ne olur bir şey yapma. Yarın ödeyeceğim borcumu diyor. Cabbar Baba böyle sert, mafyatik bir herif tamam mı? Bunun yanına yaklaşıyor. Sert sert yaklaşıyor, sert sert yaklaşıyor. İyice yaklaştığında bu sandalyedeki adamın giysisinden yumuşatıcının kokusunu alıyor. Yumuşuyor, yumuşuyor Cabbar Baba. Diyor ki evladım kendini sıkıştırma, elin bollaşınca ödersin. Ondan sonra slogan giriyor. Da! Yumuşatır. <laughs> İlk filmde bunun uzayda geçer işte. Astronotlu falan.
Ne saçmalıyor bu?
Ne bileyim işte ya. Bu da şenkallardan değil mi? Gidik.
Bartu, sen ne yazıyorsun?
Geleceğimi.
Sen burada mısın hala?
Buradayım. Buyur yazdım fikirlerimi.
Ne oluyor?
Ya kampanya için fikri varmış da ben de yaz dedim ama yani bu kadar çabuk yazacağını tahmin etmiyordum.
Ay yok artık, bir bunu yapmadın kalmıştı Bartu.
Ne oldu, seni yerinden ederim diye mi korktun?
Ha kolaydı o kadar. Ben yıllarımı verdim oğlum bu işe. Değil mi Demir?
Ya haklısın da bu bayağı iyi olmuş.
Saçmalama. Olamaz öyle bir şey.
Al, al kendin bak.
Neymiş? Uzayda geçiyormuş da Türk astronot yumuşatıcının kokusu. Yani fena değil.
Dedim kızım sana, dedim sana.
Vallahi bence çok iyi olmuş. E Bartucuğum, bizimle çalışmayı düşünür müsün?
Yuh, yok artık ya.
Ya ben ciddiyim. Gerçekten bak, deneyim olmamasına rağmen bence çok iyi olmuş.
Sen harbi misin ya? He?
Harbiyim.
Yani benim artık maaşlı bir işim mi olacak?
Yani çok fazla bir şey bekleme ama
Hey be, helal be.
Demir ya ne yapıyorsun?
ben bir şey yapmadım, o yaptı.
Ne oldu prenses? Seni yerinden ederim diye mi korktun?
Pis.
Hadi ben kaçtım o zaman, görüşürüz.
Bittim ben ya. Of.
Ver bakayım şunu.
Sema, ne haber?
İyidir senden.
İyidir ben olsun. Benden de iyilik. Bizim parka gelsene ya.
Of ne yapacağız parkta Bartu? Yeni bir projem falan var deme sakın.
Gülüm sen bir gel.
Peki tamam, görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Bekle beni sevgilim. Reklam dünyasının yeni Don Draper'ı geliyor.
Ee, Bartu'nun fikrini kullanırsak bütçeyi biraz aşmış oluyoruz ama bir şekilde hallederiz diye düşünüyorum.
Bence de ya. Hı. İyi çalıştık değil mi?
Vallahi öyle oldu. Ya bunu söyleyeceğimi hiç düşünmezdim ama Bartu bayağı işimizi kolaylaştırdı bizim.
Yani. Aa bir dakika, ben geç kaldım ya.
Ne oldu? Nereye?
Ee, şey bir arkadaşımla buluşacağım da sonra eve geçeceğim.
Tamam.
İyi, ben çıkıyorum o zaman. Görüşürüz.
Tamam canım.
Oo.
Telefonu unuttum.
Buyurun Demir Bey.
Arkadaşlar, konuştuğumuz gibi değil mi? Gökçe'yi bir saat burada tutuyorsunuz.
Siz hiç merak etmeyin Demir Bey. O iş bizde.
Ya isterseniz bütün gün burada tutarız Demir Bey.
Muharrem, bence o kadar emin olma, sen Gökçe'yi tanımıyorsun. Çok inatçıdır.
E siz de beni sanki bilmiyorsunuz Demir Bey ya. Allah Allah. Siz rahat olun.
İyi tamam. Ben sizi arayacağım, sonra bırakabilirsiniz.
Allah! Vallahi bugün çok eğleneceğiz Demir Bey.
Umarım.
Hoşça kalın Demir Bey.